Oğlum bu ne be? Bu ne ya? Ölü sarar gibi sarmış amına koyayım. Ah!
Росомаха.
Evet, gerçekten sanırım 8 sülale 8 sülale babaanne dişleri koleksiyonu, Special Collection Edition, Collector's Edition bu.
Росомаха.
Collector's Edition babaanne dişleri. Babaanne dişleri Collector's Edition bro. Devam ediyorum açmaya. Can Lancrow, bunu niye böyle sardın ya? Ananı sikeyim. Yemin ediyorum ter bastı ya şunu açarken. Ne var oğlum bunun içinde? Alfred bas git lan buradan. Allah Mehmet aşkına. Üstüne bir kullanım kılavuzu koysaydın bunun açılmasına dair anlatım olan. He. Efendim. Açıyorum abi. Ya kulağım. Bir saniye, bir saniye. Amına. Buradan açtım, buradan açtım. Tamam. Tamam, okey. Huh, tamam, bir dakika. Öncelikle bir mektup var. Öncelikle bir mektup var. John Lancrow yazmış üstüne. Amına koyayım.
Росомаха.
Oğlum bunda peçete var lan. Peçeteye sarmış. Ha çünkü şeyle yazmış. Alttaki benim. Aşağıdaki John Lancrow. Alttaki benim. Şeyle yazmış. Dolma kalemle yazmış. Bakayım ne yazmış? Umarım yeni hobini seversin. Merak ettiğin her şeyi zevkle cevaplarım. Her günün ilk 31'in kadar keyifli olsun. 31. yaşın kutlu olsun. John Lancrow yazın yarrak gibiymiş bu arada. İlkokulda insanlar çizgi çekerken sen 31 çekiyordun galiba. Yazın yarrak gibiymiş. Onu belirtmek istiyorum. Daha kötü yazı nadiren gördüm. <laughs> Ben <laughs> daha kötü yazı nadiren gördüm. Yani doktorlarda var ama sen doktor değildin herhalde. Doktor bile doktor zaten kendi yazdığını anlamıyor ki. Evet, bakalım bu ne? Painting Fantasy Figures in Acrylics.
Akrilikle fantezi figürleri boyama sanatının anlatıldığı bir CD. Ha, yani bana diyor ki evine bir 3D printer al. Amino. Amino. Alexandros Models.
Росомаха.
75 mm white metal. Yani bana yeni bir hobi kazandırmaya çalışıyor. Yani diyor ki akrilik al, boyama yap, figür al, boya. Şimdi güzel bir deneme. Güzel bir deneme. Takdir ediyorum Can Lencroft. Ama unuttuğun bir unuttuğum bir nokta var kardeşim. Ben renk körüyüm amına koyayım. Onu ne yapacağız? Aşkım bu senin yeni hobin olsun. Fantezi figürünü akrilikle boyama. Figür de göndermiş, evet. Bayağı da ağır. Ya ama böyle şey parça parça figür, bunu kendin birleştiriyorsun. Sonra parça parça boyuyorsun. Sonra birleştiriyorsun. Akrilikle boyuyorsun. Böyle bak kılıcı var. Şeysi var. Kalkanı var. Falan. Bunu boyuyorsun. Güzel aslında. Güzel fantezi. Sen seviyorsun aşkım böyle şeyleri. Ben renk körüyüm. Beni açmadı bu. Ben boyayamam. Boyayacağım mı akrilikle? He? Vallahi mı? Allah Mehmet aşkına. Ha? Manyak kadın sen boya. Bir dakika. Ha, arkadan müziğimi de açayım. Devam. Renk körleri için olanından yok bunun. Bu neymiş? Medievals en Miniatura.
Росомаха.
Ha, pardon bu şey galiba. Bu ne lan? Oğlum Portekizce mi bu? Una serie de monográficos de modelismo. Ananı sikeyim bu ne be? Yuh. Ugandaca galiba. Burada bekle.
Jose Sanchez Toledo, Medieval Knights, The Age of Chivalry. Hah, bunu okurum bak. Bu ceplendi. Bunu okurum. Bunu okurum. Bundan sonra bana kimse gelip de Türkler zincirli zırh giyerdi, bilmem neydi, böyle safsatalarla gelmesinler. Tamam mı kardeşim? Okuyorum şu anda. The Chivalric Idea. Epic Poems. Warriors with Principles. Vay amına. Bak burada kalkan tipleri falan var. Süper. Süper. Bak, atı nasıl giydirdiklerine dair bile bilgiler mevcut. Anladın? Türkler zincirli zırh giyerdi. Nah giyerdi. Hayır, giymezdi. Güzel. Bu benim okuyabileceğim bir kitap. Buradan bir sürü figür çıktı lan, bir sürü. Aşkım bunların hepsini boyayacaksın. Oo, anani. Böyle figürler çıkıyor. Rusya'dan getirmiş herif. Kafayı yemiş amına koyayım. Bu ne? Aa, dayı oğlu benim bu. Baltalı bir... Evet, bunu buraya yapıştırıyorsun herhalde. Bir Vikingimiz geldi abi. Bunu akrilikle boyayıp yapıştırıyoruz sanırım. Burada da shield'ı var. Shield'ını da böyle yapıştırıyorsun herhalde. Bunu sen döktün. Molda mı döktün? Kendin mi döküyorsun bunu? Siktir lan, bunu dökemezsin sen. Bu kadar ayrıntılı dökemezsin ya. Kalıba döktün. Oğlum bu kadar ayrıntılı dökemezsin bu arada. Bizi mi sikiyorsun? Oğlum bak her şeyi döktün. Bu chainmail kısmını dökemezsin ki. Onu nasıl döktün? Siktir lan. Hayır, yapamazsın. Dökemezsin. Hayır kardeşim, bu kadar ayrıntılı dökemezsin. Siktir git. Biz de döktük bir şeyler. Biz de döktük bir şeyler.
Росомаха.
Aa, Osmanlı üniteleri lan bunlar. Adam Rusya'dan Osmanlı ünitesi almış amına koyayım. Yeniçeri falan var oğlum. Ama ürün Rus ürünü. Ama Yeniçeri var. Kardeşim bizde hiç Rus oyuncağı satın aldınız mı?
Росомаха.
Bizde Rus oyuncağı satılmaz. Burada büyük bir kale var. Ananı sikeyim. Onun... Ha!
Ta! Arka odada göstereceğim bir dakika. Aa! Kaslar, kaslar. Bir orta çağ kalemiz var. Bu nasıl bir şey? Yapboz gibi bir şey değil herhalde. Bir dakika. Bunu da mı boyayacağız? Aa, parça parça. 3 boyutlu parça parça kale. Bu da boyasız, renksiz. Bunu boyayacağız herhalde. Maket, maket moruk, maket. Tamam, çöpleri nedir? Çöpler bu tarafa. Evet, teşekkür ederim Canan Crow. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Çöpleri arkada topla. Mesela Canan Crow'un gönderdiklerinin yarısını arkaya attım. <laughs> Ağlıyor değil mi? Ama oğlum ne istiyorsun? Dur. He. Kardeşim avcumun içi gibi bilirim. Kardeşim avcumun içi. Bilmeyen köylüler için Yüksüklerin FSC. Yüksüklerin FSC harita. Ne diyor, ne dedin ki? Ya bilmiyorum kardeş, yani 2020'ye gireceğimiz bugünlerde gerçekten Yüksüklerin FSC haritası bilmiyorsan hayatın kötü geçmiş demektir ya. Bok mu? Değil.
Росомаха.
Oğlum kaça sardın bunu? Ya da kızım.
Bir daha sarılmış. Ay kendimi sikeceğim. Aha not var. Kitaba bakmadan nota bakıyorum. Kız mı izliyor seni amına koyayım? Ya izliyor da sizin yüzünüzden konuşamıyor onlar. Heyecanlanıyorsunuz çünkü. Öncelikle metni yazdığım gün senin doğum gününde Ahmet abi. Doğum günün kutlu olsun. Yazım hatam olursa özür dilerim. Bir tırsmış önden. Ahmet abi uzun süredir seni severek takip ediyorum ve yayınlarını seyrediyorum. Bu posta kutusu için sevinenlerden birisi de ben oldum. Çünkü sen benim hayatımda mutsuz anlarımda mutlu anlarımı geçirdiğim vakitlerde fiili olmasa da ruhen bulunmuş birisin. Bu yüzden benim için değerlisin. Şu ana kadar yazım hatası yok. Bu göndereceğim hediye çok değerli bir şey olmasa da senin de seveceğini düşünerek yolladım. İkimiz de ah diye ayrı. Ah, aynı evrene hayranlık duyuyoruz. Bu hediyeyi de seveceğine eminim. Her zaman olduğun gibi hayatının devamında da başarılar dilerim. Selin ablaya, Alfred'e ve Mira'ya selamlar. Hepiniz seviyorsunuz. Cem Güneş. Ah be abi. Sen de mi Jahrein izliyorsun be abi? Ah siktir! Ananı sikeyim, okumadım tek kitabı. J.R.R. Tolkien, Beren ile Lúthien. Ben bu kitabı okumadım. Beren ile Lúthien Silmarillion'da geçen bir hikaye. Geçen karakterler. Bu karakterlerin ayrıntılı hikayesini okuruz moruk. Çok teşekkürler. Süper, süper hediye. Süper hediye. Sen göndermesen de okuyacağım yoktu yani. Hediyeler kaliteli gidiyor. Evet, bu ne peki? Mizan. Kimden gelmiş bu ya? Neyse içine bir şey yazmıştır herhalde. Gergin müzik de geldi. Önünü sikeyim ha. Ork mu gönderdin ha? Ya Can Lencroft seninkinden büyük gönderen de var. Ya bir tane şeyle <laughs> gönderen vardı. Sen söyle adını. Yurt dışından abi 200 dolar verdim. Takip numarası bu diyen vardı. Onunkisi kayboldu galiba.
İpli olanlardan sorry. Abi cezerye mezerye var burada ya. Bir dakika lan, akide şekeri varsa seninle sevişirim ciddi manada. Yok. Bir dakika. Kendileri mi üretiyorlar acaba? Kendileri mi üretiyor acaba? <clears throat> Merhaba Ahmet abi. 31. yaş günü kutlu olsun. Ben Ali Pişkincan. Ali Cancan. Aa, Ali Cancan. 12.01.1995 Konya doğumlu bir izleyicinim.
Росомаха.
Kayseri'den iyidir. Yani bir tık. <clears throat> 26.08.2016 tarihinde YouTube'a düşen Selen Teksüz'ün Türkiye'de Kız YouTuber Olmak adlı videosuna yaptığın eleştiriden seni tanımaya başladım. Ve Twitch mecrasına senin sayende merak edip atıldım. Günümüzde artık kendini tekrarlamaya başlamış ve zevk vermeyen televizyon sektörünün son geldiği noktada insanların nefes aldığı, kafasını dağıtmaya ihtiyacı olduğu ve ders sıkıntısından ziyade zevkli, kültürlendirici yayınlar izlemek ve arkadaşlar arasında yayınlarını tartışmak bizim artık bir ritüelimiz oldu. Kız arkadaşımla beraberken bazen... Konya ve kız arkadaşı şu an kaybettik. Okey, devam. Selen Teksüz öldü mü? Kız arkadaşımla beraberken bazen <laughs> açacak bir film bulamadığımızda yayın tekrarlarından birini izliyoruz. Nacizane hediyelerimi kabul etmem ve afiyetle yiyip insanlara ikram etmen dileğiyle. Konya yolun düşerse bir gün görüşmek dileğiyle. Yazmak istediğim birçok şey var ancak o değerli vaktin daha yararlı şeylere harcamam ve bir gün yayına katılsam orada uzun konuşma dileğiyle. Hayatında başarılar dilerim abim. Yayınlarda görüşmek üzere. Ya o kadar çok şekerleme var ki. Hepsini gösteremeyeceğim. Cezerye, lokum, şekerleme. Boom. Boom. Paketlemesini attım. Bunu direkt koli olarak kenara alıyorum. Allah'ım Allah.
Terledim valla. Tam da hanım diyete başlayacaktı.
Росомаха.
Looks like diyet yerine diyabete başlıyor. <laughs> Sen anladın mı ya amına? Espriler havada uçuyor. Evet, güzel espriydi. Devam et Jaho. Böyle devam bro. Anladın mı?
Росомаха.
Çok hediye yok ya. Çok hediye yok. O kadar zamanımızı almayacak. 17 Mayıs 2019 yemin töreni hatırası. Bir gün senin de Bahriyeli olman dileğiyle Kledis. Doğum günün kutlu olsun. Nice senelere. Oğlum ihraç edildin lan şu an. Ananı sikeyim. Bahriyeliler seksi olur ya. Seksileştin mi biraz? Güzel roleplay item'ı. Teşekkür ederim abi. Eyvallah. Şapka koleksiyonuma girdi. <laughs> Son kutu. Hadi bakalım. Lütfen dildo çıksın lütfen. Oha, direkt yazıyla çıktı. Kutu ama. Read me first. Okay. Lordum selamlar, sana ilk önce Erebor'un anahtarını takdim ediyorum. Benden Colossus baskısı istemiştin. Boyama işinde beceriksizim maalesef ama belki boyarsın diye yine de gönderiyorum. Ev vlogunda Hellboy yumruğunu gördüm, kendisini göremedim. Bir adet Hellboy'umuz da var. Daha sonra Azok büstümüz var. Kullanıcıları banlarken güç alabileceğim bir banhammer veriyorum. Yengemiz Star Wars'u seviyor <laughs> demiştin. Oraya Darth Vader bıraktım efendim. Son olarak sevmiyor dedim oğlum.
Abi Türkçedeki şaşırtmalı sorular gibi yani aşağıdaki hangisi değildir yani. Sevmiyor. Jesus. Darth Vader bıraktın yengene, eyvallah. Son olarak kutudaki adaptörü ledli standın soketine bağlayıp fişe takarsan size ufak bir hediye yapmak istedim. Umarım hoşunuz... Bir gün İstanbul'a yolun düşerse tanışmak ve çay içmek isterim senin Ahmet'e. İletişim instagram.com 3D Eco adresinden ulaşabilirsin. Bu bir enaktar mı? Sanırım. Gene tam mutlu edemedik amına. Kardeşim ben mutlu olmama uzmanıyım. Ha evet bu. Burada ledli medli bir şeyler var burada. Aa, <laughs> aa, aa, ben anladım. Işığa takmadan anladım. Ha, Keko. Zeka Master. Here is. Bak yaklaştırıyorum. Bak benle hanımın fotoğrafı. Anladın mı? Arkadan ışığı yakıyorsun. Tak. Gördün mü? Tak tak. Bum bum. Aşkım. Şunu bir denesene. Buraya yetişecek bir kablom yok.
Almıştım.
Üçlü nereden nereye ama üçlü aşkım? Benim en yakın yok, burada yok. Burada yok. Ey uzatmadım. Tuvaletten getirteceğiz elektriği amına. Darth Vader. Darth Vader. Bu ne? Azog. Çocuğun printleri güzel ama boyaması yok. Aşkım boyama işini senin çözmen lazım. Boyayacaksın bunları hep. Her şeyi. Everything. Ha buradan belli oluyor bak. Yok canım bunu boyamayacaksın. Nasi.
Nasi. Bence güzel. Bunu odamıza aşkım. Bunu odamıza, bunu benim başucuma koy. Kitap okuma ışığım olsun. Nasi. Hellboy. Hellboy. Bunun da boyanması lazım. Bunun da boyanması lazım. Who this? Bir kişi daha tam ekran yazarsa yayını kapatacağım ha. Vallahi kapatacağım. Kapatacağım. Colossus mu? Colossus'u bekliyordum bak. Aa olmuş bak kanka, bu olmuş. Bir dakika, bu tamam.
Росомаха.
Bu tamam bak. Yani biraz daha eski X-Men renklerinde boyayacağım ben bunu. Bir boyarım. Şu kısmını mavili falan boyamam lazım. Kollar falan olmuş yani. Kemer memer boyarım ben buna. Bu tamam, bu cepte. Burnunu çek de gör. Yarrağımı çekeyim de. Neyse. Başka bir şey yok değil mi? Yok, tamam. Bu da ban çekici. Sağlam mı lan? Güzel. Bunları da mı akrilikle boyayacağız? Bir kenara. Baltam vardı önceden, onu elimde kaldı biliyorsunuz.
Росомаха.
Heh, Can Crow. Linkleri böyle iç içe at abi. Hiçbirini açamayayım abi. O hakikaten kendisi dökmüş lan. Bu da moldu. Tamam da amcık sen moldu hazır almışsın. Ben moldu kendin yaptın zannettim. Sen kalıbı hazır almışsın. Bu hazır kalıp moruk. Ulan ulan.
Росомаха.
Ulan kolpacı Can Crow. Mold yapma makinem var. Sen yalancısın Can Crow. Sen yalancısın.
Mold'un Türkçesi kalıp mı? Oğlum kalıp biraz basit kaçmamış mı lan? Adamlar yeni kelime bulmuşlar mold için. Mold'un Türkçesi kalıp mı ya gerçekten?
Росомаха.
Onun karmaşık bir terimi yok mu ya? Şu an var ya disappointed yani. Mold Türkçe. Mold Türkçe. Kalıba dökmek. Kalıp. Vallahi yok. Lan Türkçemiz zengindir tabi amına koyayım. Alman eldiven yerine ne diyor? Hiç düşündün mü? Handschuhe. El ayakkabısı.
Росомаха.
Gerçi bizde ayakkabı sonuçta ayağa kap. Yani. Salak bu Almanlar diyoruz. Biz de mesela ayakkabı deyince aslında iki kelime olduğu hiç aklına gelmiyor değil mi? Almanca'da çok var bu kelimelerden. Ama eldivene de el kabı demiyoruz yani.